Efendim merhabalar, bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Öncelikli olarak kısaca geçtiğimiz haftaki gelişmelere değinecek olursak, geçtiğimiz hafta malumunuz olduğu üzere Fed'in tutanakları yayınlandı ve Fed tutanaklarında nispeten şahin bir ton sezildi. Daha önceki aydaki tutanakta 10 kez tapering ifadesi kullanılmışken bu ayki tutanakta 41 kez tapering, yani tahvil alımının azaltılması, ki bu da kısmen piyasadaki şahin duruşa, yani sıkılaştırma politikalarına işaret eder. Dolayısıyla bu tabii şuna kumanda ediyor. Riskli piyasalarda daha dikkatli olmak lazım. İşte borsalar, kriptolar gibi piyasalarda. Direkt etkili mi? Tabii asıl faiz arttırma etkili olacak. 2023'e kadar Fed'in şu anda iki kez faiz arttırma yapma planı var. Ama tapering ifadesi ve sıkılaştırma politikası tabii piyasadan likidite azaltılması, ki zaten aslında ters repo vesaire şu anda yavaş yavaş bu süreç bir şekilde cereyan ediyor baktığımızda. Bu biraz dolar tarafını güçlendirdi. Ben zaten malumunuz olduğu üzere bu yayınlara başladığım 4 ay oldu. İşte ilk yayından itibaren doların güçleneceğini söylüyordum. Tabii şimdi izleyici şunu diyor, işte neden biz bunu kur tarafında hissetmiyoruz diyor olabilir. Burada da ben açıkçası hafta içinde gene 3 tane farklı politik gelişme oldu. Önce bir ismi açıklanmayan üst düzey Reuters'e açıklama yapan bir Türk yetkili var. Devamlı malumunuz olduğu üzere kritik olaylarda ön plana çıkıyor. Bir Türk yetkili Afganistan'daki Türk askerini çekeceğimizi açıkladı. Başka kaynaklara açıklama yapan iki Türk yetkili vesaire de bahsedildi. Bloomberg, yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde bir ifade vardı. Burada tabii bundan sonra belki orada izleyiciler hatırlar, takipçiler iyi hatırlar. Ben buradan bir dolara tepki bekliyorum dedim hafta içinde. Tam o açıklamaya denk geldi ve dolar oradan tepki aldı. Daha sonra Amerikan Büyükelçiliği hemen açıklama yaptı. İşte terör ve Covid nedeniyle Türkiye'ye seyahatin tehlikeli olduğunu belirten bir yazılı açıklaması vardı. Bu tabii biraz insanları şaşırttı. Çünkü beklemiyordu ama resmin tamamına baktığınızda daha sonra da Amerikan Büyükelçiliği bir açıklama yaptı. Afganistan üzerinden kesinlikle Biden ve işte Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir pazarlık yoktur şeklinde bir açıklaması oldu. Bu çok enteresandı. Neden böyle bir açıklama yapmaya gerek duyuldu diye tabii insanı düşündürüyor, şüphelendiriyor.
Şimdi kur tarafına baktığımızda, kur tarafındaki hareketlere baktığımızda ve CDS'ler tarafına, yani risk primlerine baktığımızda aynı seviyede kaldığını görünce açıkçası perde arkasında batılı devletlerle bir daha gizli bir muktesebatın olduğu çok açık. Kur evet benim dediğim yerden tepki aldı. Tepki temel şeyde teknik olarak da oradan bir tepki bekliyordum ama daha sonra hafta kapanışını nispeten daha yumuşak tonda yaptı. Şu anda aşağıda 8.41 destek teknik olarak. 8.41'i kırmaz, yukarı dönerse 8.65 direnç ama 8.41'i kırarsa 8.36 ve 8.24 destekler. Şimdi buradaki şeye baktığımızda daha sonra hatırlarsanız Sayın Erdoğan'ın ve diğer işte Dışişleri Bakanı'nın ifadeleri, açıklamaları ton değiştirdi ve sanki Afganistan'da kalmamız gerekiyor veya buradaki göçle ilgili daha kapsayıcı düşünmemiz gerekiyor gibi böyle daha dolardaki hareketi, efendime söyleyeyim diğer ekonomik faktörlerdeki hareketleri destekler bir ton değişikliği hissettik biz. Özellikle pazartesiden itibaren IMF'nin SDR'ları gelecek. Merkez Bankası'nın hesabında aslında bu bir nevi suni rezerv. Normalde sadece rezervleri iyileştirmek için orada duracak bir rakam ama gel gelelim bu rezervleri bir hard currency'ye, yani dolara, euroya çevirmek istediğinizde o ülkeyle anlaşma yapmanız gerekiyor. Bu anlaşmayı da geçtiğimiz hafta Taliban'ın Afganistan'daki kontrolü almasından sonra Amerika IMF'ye dedi ki ben SDR'ların, Afganistan'ın SDR'larının dondurulmasını istiyorum dedi ve IMF'deki oy hakkı gereği, oy hakkındaki yüzdesi yarıya, %50'ye yakın olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'nin bu teklifi doğrultusunda IMF Afganistan'ın SDR'larını dondurmak durumunda kaldı. Şimdi burada tabii her ne kadar bizim Merkez Bankası hesabında 6.3 milyar dolar suni olarak gözükecek olsa da muhtemelen mevcut durum ve önceki alışkanlıklara bakıldığında 128 milyar dolar hadisesi ortada. Buradaki 6.3 milyar doların da bir borçlanma aracına dönüşme ihtimali çok yüksek. Burada da Amerika'nın onayı olması gerekiyor. Dolayısıyla bizi mevcut ekonopolitik durumumuz oldukça sıkışmış durumda. Ve Afganistan olayı ve göç olayı bunu biraz sıkıştırıyor. Sıkıştırıyorlar. Batılı devletler için de çok kritik bir husus. Özellikle göç her ne kadar Türkiye'nin elinde bir güç olarak sunulsa da uluslararası ilişkilerde Batı'ya karşı bir de tehdit tarafı var içeride. Yaşanan hadiseler veya yaşanabilecek hadiseler çok ortada. Özellikle Suriyeli göçmenlerle ilgili sorunlar devam ederken bir de işin içerisine Afganların gelmesi içerideki tepkiyi açıkçası arttırıyor.
Dolayısıyla burada ekonopolitik olarak sıkışmışlıktan batılı devletlerin özellikle kur tarafı ve CDS tarafına baktığında ben çok iyi faydalandığını görüyorum. Ve bizim buradan zararlı çıktığımız çok açık. Özellikle uzun vade sosyolojik olarak, toplumsal olarak ciddi tehlikeler, tehditler barındırıyor. Doların güçleneceği hadisesini ben işte az önce de söyledim, hep söylüyorum, uzun zamandır tekrar ediyorum. Hafta içinde 93.8 gördü. Ben bu tahminimi zaten yazmıştım. Twitter'dan takip edenler görmüştür. Bu seviyelerden dolar kısmen satış yedi. Cuma biraz daha aşağıda kapattı ama 93.20 şu anda destek oldu. Artık DXY'nin 97 hedefi çok açık. Cuma günü Fed, Dallas Fed Başkanı Kaplan'ın açıklaması biraz daha şeyi değiştirdi. Yani o ilk etapta aslında şahin politikayı başlatan Fed şeydi, Kaplan'dı. Dallas Fed Başkanı'ydı Fed tarafında. Ama sanki işte Delta varyantının yarattığı ekonomik büyümeye ilişkin işte tehditten dolayı tavrımı değiştirebilirim gibi bir ifade kullandı. Burada DXY'yi de teknik olarak da zaten o seviyede özellikle 93.8 üzeri ben orası çok güçlü bir direnç. 10 yıllık yükselen kanal. Orayı kırdıktan sonra artık yükselen kanala tekrar geri dönecek DXY. Dolayısıyla burada şimdi o kanalı kırdırmak istemiyorlar. Yani doları nispeten kontrol altında tutmaya devam ediyorlar. FED şu anda sözlü müdahaleleriyle özellikle tahvil piyasasındaki en büyük oyuncu olması gene çünkü 80 artı 40 alıyor her ay. 120 milyar dolarlık tahvil alıyor. Buradaki hacime baktığınızda neredeyse yarısından fazlası Fed'in kontrolünde. Dolayısıyla burada şu anda Amerika doları kontrol altında tutmak istiyor. Ama gelişmelere baktığımızda her ne kadar Fed'in üyeleri arasında farklı açıklamalar olsa da tutanaklara baktığımızda çoğu Fed üyesinin artık tahvil alımının azaltılması yönünde mutabık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 26-28 Ağustos'taki Jackson Hole'deki toplantıda belki tahvil alımının azaltılması ve sıkılaştırmaya ilişkin bir şey olmayabilir. Çünkü ekonomik görünüme ilişkin konuşacağı söylendi. Olabilir ama usul olarak orada Fed Başkanı Powell'ın tek başına olacağı ve dolayısıyla diğer üyelerle birlikte bu açıklamayı yapmasının daha doğru olacağı söyleniyor ama Jackson Hole'deki toplantı da bu arada sanırım gene telekonferans üzerinden olacak. Yeni normalimiz bu oldu. Malumunuz olduğu üzere korona üzerinden, korona sonraki süreçte. Dolayısıyla burada da belki bir açıklama gelebilir. Doların çünkü artık 97'ye gitme ihtimali çok yüksek dolar endeksinin teknik olarak. Kırdı yani hani şeyini aldı. Belki bir 93.2'ye iner, 10'a yine alır. Oradan yukarı devam etme ihtimali çok yüksek.
Sürece baktığınızda özellikle önümüzdeki yıl doların güçleneceği çok açık. Uzun vadede belki değer kaybı şeyi teorisi de var. Çünkü diyor, şu şey var, işte DXY'yi bir şekilde şey arttıramaz. Amerika'nın çok borcu var vesaire ama teknik olarak ve gene temelde olan gelişmelere baktığımızda yavaş yavaş güçleneceği şey yapıyor. Dolayısıyla bu anlamda doların değer kazanması aslında doların çok güçlü olduğundan değil, diğer para birimlerinin çok güçsüz olduğundan ve diğer merkez bankalarının da aslında bu süreçte FED'den özellikle Japon Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası tarafından ciddi likidite yarattığı, para bastığı halk tabiriyle gözüküyor. Çoğu para basılmıyor aslında, dijital olarak yaratılıyor ama bilançolara baktığımızda o tarafta da güçlenme var. Dolayısıyla dolar tarafındaki güçlenme ve Avrupa, Euro başta olmak üzere diğer para birimlerindeki zayıflama dolara karşı çok olası bu süreçte. Bu hafta nispeten dolar endeksinde geri çekilme olabilir. Az önce söylediğim dolar seviyeleri takip edilebilir. 8.41 destek, işte 8.36 ve 8.24 sıralı destekler. 8.65'te direnç yukarıda. Bunu kırdıktan sonra yükseliş hızlanır dolarda. Ben o uzun vadede gene yükseliş trendini devam edeceğini düşünüyorum. Orta vadede de düşünüyorum açıkçası. Özellikle Eylül-Ekim'den sonra artık tahvil alımı sürecinin hızlanmasıyla dolarda güçlenme olacağını görüyorum. Borsalar tarafında nispeten şu anda hem vade dolum süreciyle alakalı son 1-2 hisseyle tutuyorlar. Amerika'da geçtiğimiz hafta Apple'la Goldman Sachs'la tuttular. İşte bu hafta Microsoft'la tuttular falan. Bir iki hisseyle endeksi tutuyorlar ama yine de o tarafta da dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu makro gelişmeler paralelinde. Bizim borsa tarafımız nispeten özellikle BIST 30'un ben uzun zamandır pozitif olduğunu söylüyorum. Şu anda 1581'i hedef almış gibi gözüküyor. Aşağıda da 1549 ve 1534 destekler. BIST 100, BIST 30'a nazaran daha az pozitif ama 1470 üstüne atmadığı sürece yoksa düşüş onayı almış gibi bir görüntü de var. BIST 30 tarafı daha pozitif duruyor endeks tarafında. Belki buradaki işte 1-2 hisseyle endeksi tutma hadisesi bizde de cereyan ettiği için Amerika'daki benzer şekilde bu tarafta bir pozitif görünüm var. S&P 500 tarafında 4450 üstü pozitif görünüm devam eder. Orada da şu anda aslında teknik olarak çok düşüş şeyi gözükmüyor ama pozisyonlara baktığımızda yavaş yavaş dikkatli olunması gerekiyor. Özellikle DXY'nin 97 civarına gitmesi nispeten piyasayı baskılar. Dow Jones tarafında da 35.180 üzeri 35.530 hedef gözüküyor. 34.790'da destek. Şimdi Bitcoin tarafına kısaca değinelim. 50.000 bu şu anda psikolojik direnç ve şu anda geçmeye uğraşıyor bu yayını hazırlarken. 51.300 üstü daha pozitif olur. Oralarda biraz oyalanabilir. 51.000'de bir şey var. Orada bir direnç var. Oradan satış da yiyebilir. Aşağıda 45.200 ve 42.500 destekler gözüküyor Bitcoin'de. Burada da açıkçası son dönemlerde pozitif bir şey var, görüntü var. Güzel gidiyor. Yani açıkçası coin tarafı güzel gidiyor. Emtia tarafında DXY ilk etkisini orada gösterdi. Özellikle gümüşte 22 dolar altı artık çok çok dikkatli olmak lazım. 22 doların altında ben kıracaklarını zannetmiyorum. Çünkü pozitif uyumsuzluk da var. Buralardan bir tepki almalı mevcut seviyelerden, 23 dolar seviyelerinden ve 24 üzerindeki kapanışlar nispeten pozitif olur ama altın tarafı daha pozitif duruyor. Altın sanırım Fed'in az önce söylediğim gibi bir olası ton değişikliği ve kısmen bu tahvil alımının azaltılması sürecini eğer zamana yaymaya karar verirse ve faiz arttırımı ile ilgili tereddütler oluşursa altın tarafında biraz da delta varyantından oluşturduğu belirsizlikle birlikte nispeten daha pozitif bir görüntü arz edebilir. Şu anda biraz da güvenli liman statüsünde altını çok aşağı vermiyorlar piyasa yapıcılar. 1778 üzerinde kalmaya çalışıyor altın. 1796'yı kırarsa çok pozitif. Burada artık güzel bir yükseliş olur. Orayı da kırdırmadılar. Ben hafta içinde takipçilerimiz dikkat etmiştir. 1796'yı bekliyorum dedim ama 1796 geldi ama oradan orayı kırdırsalar da daha güzel bir grafik olacaktı. Şimdilik oralarda tutuyorlar ama altında gene de aşağıda 1776, işte 1765 altında dikkat etmek lazım. 1677, 1680 diyelim oraya. Altında çok çok dikkat etmek lazım. Yani orası artık çok kuvvetli destek ve kırıldığı anda altın gerçekten çok ciddi satış yer. Brent tarafına da emtiada gene petrolde geri çekilme bekliyorum demiştim. Tabii çok sert bir geri çekilme geldi. 64.38 altında dikkatli olmak lazım. 59 dolar şu anda destek ama buralarda da belki işte Amerika'daki veya diğer ülkelerdeki enflasyonist baskının azaltılması şeklinde emtia tarafı, özellikle Çin'deki büyüme endişeleri, Delta varyantı, gene Çin'de son zamanlarda borsalara inanılmaz satış yedi. Geçtiğimiz hafta yarım trilyona yakın çıkış oldu Çin borsasından. Çünkü teknoloji şirketlerine yönelik çok ciddi baskıcı bir tutum içerisinde Çin. Burada regülasyonları inanılmaz arttırmış durumda. Her teknoloji kurumuna adeta bir ajan muamelesi yapıyor Amerika hesabına çalışan. Ve Burada da ciddi bir sermaye çıkışı var açıkçası teknoloji şirketleri kaynaklı. Dolayısıyla buradaki tabloyu dikkat etmek lazım. Yani Çin borsasındaki bu satıcılı görünüm, özellikle teknoloji hisseleri ki Amerikan borsasında teknoloji hisseleriyle tutuyorlar. Takip edenler biliyordur. Buradaki satıcılı görünüm acaba diğer borsalara da yansır mı diye dikkatli olmak lazım. Çünkü oradaki baskıcı tutum devam edecek gibi duruyor. Şimdi göçle ilgili kısımlara biraz değinmek istiyorum. Afganistan'da şu anda Taliban kontrol almış durumda ve Taliban'ın baskısından kaçmaya çalışan Afganlar havaalanına akın ediyor. Havaalanında ciddi bir birikim var. Burada IŞİD'in saldırı yapacağını falan Taliban biraz da dağıtmaya çalışıyor belki bu söylentilerle ama Allah korusun oradaki insanlara yönelik böyle bir saldırı ihtimali de var. Ama buna rağmen insanlar uçaktan düşüyor. Maalesef çok acı görüntüler var. Uçakların içerisinde paramparça olmuş insanlar var. Resmen bir insanlık dramı yaşanıyor ve oradaki insanlar ısrarla Afganistan'ı terk etmeye çalışıyorlar. Buradaki göç sorunu çok, az önce söyledim. Bize bakan hem ekonomik hem sosyal hem toplumsal tarafı çok ciddi bir önümüzdeki dönem önemlilik arz edecek. Giderek artan bir önemliliği olacak. Çünkü Amerika'nın özellikle Dışişleri Bakanlığı'nın sözcüsünün yaptığı toplantıda bir süreçten bahsediyor. 12-14 ay ile Amerika'daki işte vize başvuruları devam ederken Afganların kalacağı üçüncü bir ülkeden bahsediyor. Amerika'nın alacağı çok fazla göçmen olduğunu düşünmüyorum. Adeta 1000-2000'i geçmez. Oradaki işte kullandığı tercümanlar vesaire. Burada da milyonlarca insanın göç etme ihtimalinden bahsediyoruz. Lübnan'ın hali ortada. Lübnan'ın hafta içi özellikle akaryakıta ilişkin sübvansiyonu Merkez Bankası Başkanı'nın çekmeye karar vermesiyle çok ciddi şey oldu, kaos oldu. Ambulansların ambulans bulamadığı, insanların karanlıkta oturduğu söyleniyor. Allah korusun. Lübnan biliyorsunuz çok fazla göçmen alan bir ülkeydi. Özellikle buradaki işte Hizbullah vesaire gibi yapılar ülkenin aslında çok güzel bir ülkedir. Bizim de komşu ülkemiz sayılır. Yani buradaki şeyi bozdu. Çok ciddi sıkıntı yaşanıyor şu anda Lübnan'da. Dolayısıyla buradaki örnekten, kötü örnekten yola çıkarak da Türkiye olarak çok dikkatli olmamız gerekiyor politika tesis ederken göçmenlere yönelik. Evet, işin bir şeyi var, insan tarafı var ama bunu uluslararası toplum, özellikle batılı ülkelerin buradaki sorumluluğu kesinlikle unutulmamalı. Afganistan'ın 20 yıllık sürecinde kuzeyde Almanya vardı, güneyde Amerika vardı, efendim söyleyeyim batıda İtalya vardı vesaire. Yani burada bir 50-60 ülkelik koalisyon vardı. Eğer burada bir başarısızlık varsa herkes birinci dereceden Amerika olmak, ikinci dereceden İngiltere olmak üzere herkes sorumludur.
Uluslararası toplum sorumluluğu yerine getirmesi gerekiyor. Yoksa oradaki yükü bizim almamız zaten ülkenin şeyine aykırı. Ama burada da dolardaki hareketlere baktığımızda sanki SDR vesaire bu tarz mevzulara baktığımızda bir önümüze sanki bir ajanda konmuş gibi de bir görünüm var. Bu durumda tabii orta vadede çok ciddi sıkıntılar yaratabilir. Çok açıkçası şimdiden oraları da görmüş birisi olarak uyarıyorum. Hafta içinde gene bir tane anket dikkatimi çekti. Onu son olarak sunmak istiyorum. Konularla da bağlantılı. Et tüketimi 2020'de %40'a yakın düşmüş ve makarna %25 artmış. 4 kişilik bir aile 2019'da 48 kilo et yiyorken 2020'de 28 kiloya düşmüş. Yani bu toplumsal olarak fakirleşmenin şeyidir. En ne derler? En basit şekilde izah edilmesidir, ifade edilmesidir. Et tüketiminin pandemiden itibaren %40'a yakın düşmesi, çocukların sağlıklı büyümesi, efendime söyleyeyim, gelecek nesillerin sağlıklı yetişmesi açısından da büyük bir tehdittir. Makarnanın %25 artması, üzülerek söylüyorum, açıkçası toplumsal fakirleşmenin ve sosyal olarak, ekonomik olarak bizim yaşadığımız sıkıntıların resmidir. Dolayısıyla burada bu kadar sorun varken toplumun özellikle göçmenlere yönelik politikalarda çok dikkatli olunması gerekiyor karar vericiler açısından, devleti yönetenler açısından. Çünkü önümüzdeki dönem gittikçe gıda enflasyonunun arttığı, efendime söyleyeyim, kira, konut enflasyonunun arttığı, kiraların arttığı, küresel anlamda konut sektörünün daha da belki balon olsa da kısa vadede arttığı, enflasyonda kalıcı bir, Amerika'daki enflasyonda kalıcı hususlardan en önemlilerden biri konut sektörü ve kiralardaki artış. Buradaki değişim açıkçası bütün dünyayı etkiliyor. Orada bir etki yaratıyorsa burada 10 etki yaratıyor. Malumunuz olduğu üzere bunu herkes hissediyor. Elektrik zamları vesaire hissedilen çok fazla %100'e yakın artışlar var. Bunun da sebebi belli değil. Bu kadar sorunun olduğu bir ülkede bir anda böyle milyonlarca göçmen almak akıl kârı değil. Ya, açıkçası ülkenin istihdam haddi belli. Çok fazla zaten alındı. Dolayısıyla zamanında açılan işte her köye, üniversite açıldı. Bunlar da şu anda istihdam yaratılamıyor. Ve de genç işsizlik çok fazla. Böyle bir toplumda göçmen politikasının çok ne derler müsrif bir şekilde açıkçası şey yapılması, işlenmesi toplumu ciddi derecede sıkıntıya sokar. Yöneticilerin bunun bilincinde olması lazım.
Haftalık analizimizi burada noktalıyoruz. Son olarak YouTube kanalıma katıl butonu koydum. Çok az sayıda şu anda katılım var ama ben bu katılım sürecinin, katıl butonunun artacağını düşünüyorum. Burada katıl butonundaki katılımcı sayısı arttığı takdirde bizim yurt dışı kaynaklarına daha fazla kaynağı ve daha sağlıklı analiz yapmamıza, daha çok kaynağı araştırmamıza açıkçası imkan verecek. Buradaki desteklerinizi bekliyorum. Daha profesyonel bir şekilde analiz içinde ilave ikinci bir şey açtım, buton açtım. Burada da talep olduğu takdirde özellikle işte Telegram kanalından veya işte diğer sosyal medya şeyleri vasıtasıyla, programları vasıtasıyla özel bir finansal destek hattı olarak görün. Böyle bir kanal açmayı düşünüyorum. Bu anlamda desteklerinizi bekliyorum, ilginizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım güzel ve sağlıklı bir hafta olur. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.